Adaman Aşireti, Kürt aşiretleri arasında önemli bir yere sahiptir. Doktor Fritz'in Adaman aşiretini Van ve Ağrı bölgesinde yaşayan Şikaki aşiretinin bir kolu olarak göstermesi doğru değildir. Aslında Adaman aşireti, Hasanan ve Haydaran aşiretleri ile akrabadır. Bu bilgi, çeşitli kaynaklar tarafından doğrulanmaktadır. Adaman aşiretinin kökeni, Mardin'in Derik ilçesi, Berriye yaylalarına dayanmaktadır. 1555-1556 yıllarında, Şemskanlı Hamza Bey döneminde Van bölgesine göç etmişlerdir. Bu dönemde, Hamza Bey'in yanında Ademan, Livi, Şevli Şikaki, Şemski ve Balekurdi gibi aşiretler bulunmaktaydı. Göçebe olarak yaşamış olan bu aşiretler, daha önce İran, Musul, Şehrizol yakınlarındaki Zalm Kalesi çevresi, Suriye ve Botan'daki Fındık Kalesi'nde yaşamışlardır. Fındık Kalesi'nde iken liderleri Abbas Han idi. Tarihçiler, Ademanlıların Eyyubi Devleti'nin devamı olan Hasankeyf Melikanlarının aşiretlerinden olduğunu belirtmektedirler. 1514 yılındaki Çaldıran Savaşı'nda, İdriski Bitlisi'nin çabaları ile Osmanlı'nın yanında Şah İsmail'e karşı Hayderan Konfederasyonu içindeki Asiyan, Marhuran, Merkuri, Azizan ve Laçeki kolları ile beraber Ademanlılar da savaşa katılmışlardır. Bu katılım, Osmanlı için önemli bir destek olmuştur. Osmanlı döneminde Adaman aşireti, Sultan Abdülhamit'in Panislamizm politikası kapsamında kurulan Hamidiye alaylarında önemli bir rol oynamıştır. 1893 yılında Müşir Zeki Paşa tarafından kurulan bu alaylarda, Adaman aşireti, Zilan ve Hecidaran aşiretleriyle beraber Erciş Livası'nda toplamda 1075 askerle, 525 süvari, 550 piyade destek vermiştir. Beyazıt Sancağı'nda da Hamidiye alaylarına dahil olmuşlardır. 1930 yılında Zilan Deresi'nde yaşanan katliamda ölenlerin çoğunluğu, Erciş ve Zilan yöresindeki Ademanlılardan oluşmaktaydı. Muhammed Zeki Emin Bey'in Kürt ve Kürdistan Tarihi adlı eserine göre, 1930 yılı verilerine göre Ademanlılar, 1800 aileden oluşan yarı göçebe bir aşiretti. Doğu Beyazıt yöresi ve Türkiye-Kiran sınırında yaşamışlardır. Geçim kaynakları ise tarım ve hayvancılıktı. Major Saoni'nin 1918 tarihli raporunda, Ademanlıların İran-Irak ve Türkiye-Kiran sınırlarında göçebe ve yarı göçebe olarak yaşadıkları belirtilmiştir. Günümüzde Ademanlılar, Van, Ağrı, Kars, Türkiye'nin İran'a yakın kesimleri ve Batı Anadolu bölgelerinde yaşamaktadırlar. Tamamı Müslüman olup, Sünni inancına sahiptirler. Osmanlı tahrir kayıtlarındaki Derviş Paşa Lahiyası'nda, Ademan taifesi içinde bulunan oymaklar ve sosyal yapıları şu şekilde belirtilmiştir. Huvaydanlı, Kalkan veya Kalki, Mikanliyan, Merviyan, Yekran, Zetubi yahut Zetuyan, Aski veya Asikan, Şeyhki veya Şeyhan, Cafuyi veya Kafuyan, Şemski veya Şemskan, Keski veya Kaskan, Tacduyi veya Tacduyan. Toplamda 2000 haneden oluşan bu aşiret, Tanzimat'tan sonra Van ve Erciş bölgelerinde yerleşik hale gelmiştir. 1800 aileden oluşan Ademanlılar, yarı göçebe olarak yaşamış ve aşiret ağalarına maaş bağlanmıştır. Örneğin, Ademanlı taifesi ağası Ali Ağa'ya 1850 tarihinde 200 kuruş maaş bağlanmıştır.